Peki hocam, şimdi bu haftanın dikkat çeken olaylarından bir tanesi de Fenerbahçe maçında Volkan Şen'in 10 dakika oyunda kalması.
Tabii.
10 dakika oyunda kalması olabilir. Bir sakatlık olur, bir şey olur ama 68'de girip 78'de çıkması enteresan. Ya da 58'de girip 68'de çıkması.
Kimdir Volkan Şen ya? Volkan Şen kimsin ya kardeşim? Bir afralar tafralar. Baban yaşında.
Hocam bir şey diyeceğim.
Kimsin lan sen?
Hocam ben size katılmıyorum.
Bir dakika ya.
Bir futbolcu için ama bir futbolcu için girip 10 dakika sonra oyundan almak hocam dalga mı geçiyorsun?
Sen Volkan Şen sen kimsin? Yıllardır oynayan, bir baltaya sap olamamış, abuk subuk işler yapmış. Trabzon'da ağlayarak terk etmiş. Sonra bir kız uğruna New York Galaxy ile anlaşmaya gitmiş. New York'ta kovulmuş. Fenerbahçe'ye gelmiş. Fenerbahçe'de iyi oynamış. Ama bazen de kötü oynamış. Sorunlu.
Milli takımda oynuyor.
Ya bana ne kardeşim?
Hocam bir dakika, milli takımda oynuyor.
Ne istiyorsan Uranüs ve dünya karmasında oyna.
Fatih Hoca alıyor milli takıma.
Hocanın üstünde değilsin. Hoca seni istediği zaman sokar, istediği zaman çıkartır. Afra, tafra yapamaz. Gol yerken saçını düzelten, maça çıkarken maçı düşeceğine jöle sürüp parfüm sıkan tuhaf yaratıklarsınız. Birçoğunuz, hepiniz değil. Sen bir simgesin aslında. Sen kendini bir şey zanneden, eğitimsiz, Allah vergisi yılda minimum 2 milyon euro kazanan, futbolu bıraktıktan sonra da hiçbir şey yapamayacak özelliği olan yüzlerce futbolcudan birisin. Sen kimsin de advokata afra tafra yapıyorsun? Yapamazsın.
Hocam.
Çıkarsın, üzülürsün bak, üzülebilirsin. Bir futbolcu için girip 10 dakika sonra oyundan alınması sıkıntılı bir durumdur. Saygı duyarım. Üzülürsün, önüne bakarsın, gidersin oturursun, hatta ağlarsın. O zaman da meme veririz.
Anne, geliyorum. Anneciğim.
Ama hocana beni niye aldın? Bende bir şey yoktu falan. Yok ulan böyle bir şey.
Hocam şimdi ilk sakatlık.
Yok böyle bir şey.
Hocam orada sakatlık pozisyonu oldu.
Ben ya bak kardeşim gıcık kaptım aldım.
Sakatlandım diye.
Hayır ya gıcık kaptım aldım.
Orada siz niye gıcık kapıyorsunuz? Sakatlandım diye dışarı çıkıyor.
Evet. Tamam.
Dışarı çıkarken de diyor ki sakatlanmadım bir şey yok diyor. Hoca onu alıyor. Yani ya orada bir dengesizlik var hocam.
Aldım ya. Aldım. Ya aldım. Ben hoca ben miyim?
Hocanın da hatası var. Ama bir dakika, hocasınız diye dengesizlik yapma hakkınız yok hocam. Burada
E sen futbolcusun diye dengesizlik yapıyorsun.
ne yaptı dengesizlik?
Afra tafra yapıyorsun. Hoca velev ki yanlış yaptı. Sana gıcık kaptı aldı.
Niye?
Sen deden yaşında...
Ya ama bir dakika hocam.
Bak orada naklen yayında hocanın...
Orada dede yaşı mede yaşı olmaz hocam orada.
He?
Dede yaşı falan olmaz.
Aa.
Sen teknik direktörsün diye burada sen böyle bir şey yapamazsın.
Şimdi bak.
Futbolcunun
Kimse kimsenin onuruyla, kimse kimsenin izzet nefisiyle kasten oynamaz. Yani sen şey bir adam değilsin ki, sütten çıkmış ak kaşık değilsin ki. Quaresma sütten çıkmış ak kaşık mı? Bak Şenol onu maymun etti.
adam etti diyelim hocam. Niye maymun etsin?
Adam etti.